Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Cümleten selamun aleyküm.
Anne ben şeye gidiyorum.
Nereye?
Nerede ya adı bin bin.
Şiiden penye al dedim. Hadi git de getir. Ümüş ablandan.
Nerede? Ya ı-ı.
Vallahi haydi kızım bekle.
Ben gitmem oraya kadar.
Bekliyor seni.
Yok. Ben bin.
Ha ora ha ora ne fark ediyordu? Hadi git de al gel sani.
Onun dükkanı ta nerede? Bim hemen şurada.
Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Gelin görümce oturduk tepsi yapıyor. Sini el açması.
Şarj makinem nerede?
Orada herhalde. Merhaba değerli takipçilerimiz.
Allah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Ben kaç gündür video atmıyordum arkadaşlar. Şahin'in asker kınasını kavurturken üşütmüştüm.
Anne ben gidiyorum.
Camı aç dedim arabanın camını.
Gidemiyormuş ya.
I-ı.
Oradan geçiver kızım.
Anne ı-ı.
Ben buradan yazarım.
Yürüyerek gitmem yok.
Şey verir Ayşe. Demir okla.
Ne bileyim. Hı. Öğlenleyin oturduk arkadaşlar. Ta hamur bir bakayım. Hamur bir de açayım. Daha yeni bir de elimi kestireceği adam.
Az kaldı.
Hey kaç tepsi yaptık?
Altı.
iki, dört, beş, altı, yedi tepsi yapmıştık hacı.
He.
Vallahi. Demek ki o yoğurduğum hamur bayağı varmış.
Bir ili yeni de.
Daha ben az zannediyordum.
He.
Az zannediyordum ben. Bir ton hamur yoğurmuşsun.
<laughs> Dedim ha ben sana akşam çok diye, sen de dedin ya bu üç dört tepsi anca olur diye.
Yo, yedi sekiz tepsi olur dedim. Gerçekten de yedi sekiz tepsi oldu.
Bayağı oldu. Neyse gelenimizle gidenimizle çoluğumuzla çocuğumuzla yerik.
Hey canım.
Ne öğrenecek arkadaşlar? Kış günü yiyecek, içecek, yatacak.
Hı.
İş yok, güç yok.
Ha, bu sefer de Melisa'yla uğraşıyorlar.
He, Duran.
Nasıl sinirli Duran'da.
Çok agresif, çok sinirli. Vallahi.
Melisa da aynı.
Taşıyıp yani uy, evin içinde birbirinden dövüşün.
Hı.
Hiç alttan almaz, hiç.
Medine çok sakindi. Melisa pek sinirli.
İşte hepsi aynı olmuyor.
Ergenliğe girdiler ondan mı neydi?
Bu ergenlikten ne zaman çıkacaklar? Ergenlikten daha bitmedi mi bunların ergenliği?
Kaç taneydi Hacer hamur?
Nasıl kaç tane?
Orada kaç tane saydın?
Vallahi bir unuttum ki. Sekiz miydi ki? Ayşe
Hamur daha yeni kendine geldi vallahi. Keşke dursaydık da şimdi içseydik.
He, on ikide mi kalkacaktın? <laughs>
Hamuru da açtıkça açası geliyor insanın.
Evde ne kadar çanak çömlek varsa doldurduk.
Yo, o kadar da çok değil.
Esnaf bastıkça da açılıyor.
He, önceden yırtılıyordu. Sonradan kendine geldi hamur.
Dökülüşüyordu. Sabahına yoğursan hiç açılmazdı, hiç açamazdık.
Ne ya? Bu hamuru zaten akşamdan açacaksın. Dinlenecek hamur.
Ayşe görümcem akşamdan geldi arkadaşlar, yoğurdu. Ondan sonra tuttuk. Sabahına da geldi, kahvaltısını yaptıktan sonra saat on iki miydi?
Hmm.
Oturduk vallahi on ikiden beri şey yapıyor, el açması sini. Ben bazen kalktım, Ayşe yalnız yaptı, çocuk durmadı.
İncecik oldu.
Bu da öyle oldu, kağıt gibi.
Hmm.
Zaten kalın oldu mu bu şey etmiyor, iyi olmuyor.
Sert oluyor.
Hmm.
Benim şu kolum da düşüp durur ya ya.
Şuna bak arkadaşlar. Vallahi kağıt gibi oldu. Şimdi ezilmiş, yırtılmış diyeceksiniz ya, illaki oluyor. Bunun işi tamam. Şunu yanına koy. Basarsan iki de sen bas.
Tamam mı?
He, ben sana yetiştire durayım.
Fındığın ucu da burada dokulmuş bak hele.
Şu fındığı hep ayıklayacaktık.
Ben sabahla herhalde dedim fındık ayıtlıyor dedim. <laughs>
<laughs> Ee,
Ne bileyim, ne bileyim ben buraya gelince fındık ayıtlayacağım.
fındığım diyeceğine bak uyandı. Fındığım uyandı.
Uyandı mı?
Ee,
Anam onun uyuması da tez, uyanması da tez.
fındık neyim ayıklatmaz bana. Hiçbir iş göstertirmiyor hiç.
Herhalde Hacer hazırladı diyorum arkadaşlar kendi kendime. Var ya gideyim dedi.
Hazırlamadım vallahi, bir şey hazırlayamadım.
Ha. Yani şey nerede kız?
Okla bilir Ayşe.
Bıçak.
Bir kahvaltı yaptık zaten. Kalktım bir Duran'ı markete saldım. Kıyma aldı geldi.
Kıymayla ne yaptın?
Kıymalı menemen yaptık.
Ha.
Sobayı yak, şu bu dirkene zaten saat hemen geçiveriyor.
Gündüzler uzadı biraz.
Keşke geceler kısalsa da gündüzler uzasa.
Uzadı işte gündüzler. Sen
Alya Firdevs oldu, geceler uzadı, gündüzler kısaldı.
<laughs>
Vallahi. İyice dengemi kaybettiydim. Uyumamazlık bir, bir yandan, yorgunluk bir yandan.
Şunu açayım mı?
Vallahi bir bak işte. Aç oldu da gerçi.
Kendiliğinden açılıyor. Bunu hiç açmayacağım. Çünkü iyice açıldı arkadaşlar. Bir daha açsam toparlayamam.
Aynen ağaç oklaya sarsaydın.
Aman gayrı basar.
Yine unuttun.
Şöyle büzüverelim.
Aynen büz büz. Vallahi benim çocuklarım yer.
Hı.
Çayını bir kana kana insin. Akşam pişireyim bir tepsi odayasına koyayım. Vallahi.
Bir de çay demle yanına.
Ha, çay içmez.
He.
Vallahi. Askeriye diye iyi bellemişim işte çayı geldikten sonra geri unuttu.
Çayı.
Hmm.
Ben çaysız bir hayat düşünemiyorum.
Bir de şeyle içmiyor yani böyle çay bardağıyla da değil. Koca su bardağına dolduruyor.
Kupayla.
He. Orada öyle içiyorlarmış ya demir bardağına. Bir de diyor çektik mi diyor dudağımız neyim yanıyordu diyor.
Bir. Bugün aynı ekmek gitmiş gibi oldum. Bu da kıvışmış bak.
Hmm.
Bir oluyor açılıyor, bir oluyor kıvışıyor. Arabam durdu acı.
Şey diyor geçiyor.
Bugün Manişala da gelmedi. İşim olduğunu bildi de çocuk avutturacak. <laughs> Başka zaman da buradan çıkmaz.
İstemediğin zaman gelir. İşin olmadığı zaman, işin olduğu zaman da kapıdan kimse gelmez. Bir de demir okla Ayşe.
Hah.
Aman. Gelseydi annem nasıl iyi açardı.
He.
Vallahi.
İkimiz açardık ne olacak?
He, nasıl iyi açardı. Ben de çevirir atardım size.
O. O açardı, ben düzeldim. Bu niye kıvırıştı kız? Şura.
Şiitmiş ya, hamurun altı kalaraktan katlanmış ya. Açarken şeydi.
Ama şunu da açmayacağım git. Hiç durmasaydı ne olacaktık çocuk?
Ben etmeyeceğim, seni diyeceğim.
Akşama atlar.
Ya da anneni çağıracaktım, geleceğiydi. Gerçi yinemiyor. Eli boşalmış artık.
Esahi.
Vallahi bak. Ağladı mı dolaşıyor.
Yedi çocuğu büyüttü.
Ağlamadı mı bir şey yok da ağladı mı dolaşıyor. Bir gün pazara koydum gittiydim yeni doğduğunda. Turşular yine vuruluyordu ya.
Hı.
Malzemelerimi alayım geleyim diye ağlamış. Abo aman aman diyeyim de şu çocuğunudur bir aleledir hiç durmadıdır. Bir de o zamanlar hiç durmuyordu. Bir de siz büyüttüğünde genç idi. Artık kocadılar, yaşlandılar.
Aynen öyle. İnsan yaşlandıkça eli ayağı dağılıyor.
He, benim bile elim ayağım dağılmış.
He.
Vallahi on yedi sene sonra şaftımı değiştirdi. <laughs> Vallahi. Hiç. Ama bir de isteme demiş o ohlağımı.
Ah.
Hep yanına yığdın ohlaları.
Unutuyorum. Açmaya dalıyorum. Ama bu oklağı da iyi açıyor.
Ee, sağ olsun eski komşularım verdiydi bunların ıcığını.
Afiyet mi?
Hmm. Abisi çok getirirdi. Icığını hediye verdi. Biraz da parayla aldıydım.
Senin şu borcamda nasıl ağırmış Hacer?
Ye, nasıl ağır o? Onu yemek sürerim fırına, hiçbir tane çatlamaz.
Benim de bir tane borcamım vardı, kayboldu.
Benim de yuvarlağım yok.
İyi oluyor kız borcam.
Hmm.
Bitti al, bu da bitti.
O da fazla gelecek.
Nasıl fazla gelecek?
Çok küçük.
Ee,
Vallahi ona kaç tane bezi sığdı? İki tane mi?
iki tane anca sığar ona. Bir bakayım. Kaç tane var? On tane var mı daha?
<laughs> Yok kız, on tane.
Yoksa doğuruyor mu orada?
<laughs> Yok. Bir, iki, üç, dört. Dört tane var. Onu da onu da yapacağım mı da?
Şu borcamı da doldurayım bir dur. Bu niye büzüldü ya böyle?
Kimisi büzülüyor, kimisi iyi açılıyor, katlanıyor, düzleniyor. O şekilden şekile soktu bizi.
Şunun bezisi de hiç yokmuş.
İyi ama hiç yok. Kimisi de iyice yumurtanın sarısı gibi tutmuşsun.
Hmm. Bak hele şuna. İncecik oldu hiç yok bezisi.
Hmm. Şey bir hele Ayşe, okla.
Neyi? Al okula isteye isteye bir hal oldum.
Ekmek yaptığımda da hep öyle oluyor. Tandırın başında oturmuyor. İleriye oturduk mu atı veriyorlar tandırın başına.
Şunu da açsam fazla bak kendini salıyor.
Açılmaz çünkü bezisi hiç yok onun. Gitmedin mi Melisa?
Gittim.
Ne zaman gidebildin de geldin?
Boşuna.
Ceketini niye çıkarıyorsun? Dışarı çok mu sıcak?
Daha yine yine çıkarttım. Bu niye uyandı anne?
Nasıl uyandı?
O çok bile uyudu.
İnterneti getirmedin miydi Melisa?
Benimkine bağlan video atacak zaman. Benim internetim çok.
Buna bir tane şey gidiyor acaba şu. Dört tane. Şu bir sıra oldu.
Onu
Hı. Nasıl iyi oldu bu da küçücük. Bir,
bak bu da hiç kıvrışmadı.
bir oluyor kıvrışıyor.
İstediğin kadar aç.
Bir oluyor kıvrışmıyor.
Elimizdekilerden hariç üç tane var şundan beraber.
Şöyle bir diye borcam yok mu şunun gibi küçük?
Küçük yok da büyük var.
Bundan büyük mü?
Onun büyüğü var işte. Melisa, ankestra setinin üstüne bak hele annem, orada olması lazımdı herhalde.
Hı. Nerede?
Şu beyaz dolabımız var ya.
Mutfakta.
Mutfak dolabımız.
Ne istiyorsun da sen?
Şu borcamın büyüğü. Var mı? Görünüyor mu?
Şurada nasıl güzel açıldı.
Diyorum ya işte bir oluyor, iyi gidiyor, bir de oluyor. Anam bize iyiymiş. Şeyin içinde yok mu ki Melisa?
Kağıt gibi oldu.
Bak hele bir annem. Onu diyor. İçinde yok mu? Bak bakayım. Var mı ya?
Bunun içine cevizi sıralayacağım şöyle.
Dur bakalım bir. Dur. Koy onu. Allah Allah.
Ben o borcamını şu tarafta gördüydüm. O tarafa gittiydik ya bir kere.
Dış yanda eve mi?
He. O tarafta gördüydüm.
Ondan iki takım da.
Avut biriktiriyor. Hı. Benden ilgilenir diye.
Ayşe şunun içine yapsak da pişirsek olmaz mı?
O ne?
Bak bakayım ben. Şu çıkıyor.
He. Çıkıyor mu?
He. Bak. Bunun içine atsak da diyorum şeye dolaba atsak olmaz mı diyorum.
Dolabın içine hep tabaklarla dolu. <laughs> İçinde yiyecekler içer.
Bak hele. Şu tarafına bak.
Olur bir şey olmaz, ne olacak da. Şu tarafına koyalım.
He. Şu şeyi şuraya atayım da çocuğun bir şeyinin altına.
Bu borcam da doldu.
He. Neyse değerli takipçilerimiz, pişirirken çayımızı içerken görüşürüz.
Şu kapalı mı acaba şimdi?
He.
Başladı.
Evet değerli takipçilerimiz, şöyle görmüş olduğunuz gibi sinimizin son hali. Bolca yağlıyor şimdi Ayşe Hanım. Siniyle çay içecektik, geri fikrimiz değişti. Mantı pişiriyor arkadaşlar. Yoğurtlu.
Abim telefonu açtı. Bize bir mantı yağlandı.
<laughs>
<laughs> Geri mantı suyu koyduk arkadaşlar. Mantı pişirecek. Bunu da fırına sürelim. Biraz sonra çayından içerik. Buyurun gelin hep beraber içelim. Buna da biraz sıvı yağ kattık arkadaşlar. Birazcık kahvaltılık tereyağı kattık. Yağı şey ettim, erittim, yaktım. Biraz öyle daha güzel oluyor. Konek olmasını sağlıyor. Bunun yağısı da fazla gidiyor ama üstüne.
He canım, o yaptıklarımızın üstüne beş litrelik yağ gider mi?
Yok kız gitmez o kadar.
Ben yakmadan yaparım da Ayşe yakıp da yapıyor.
Ya yakın, yakman mı sen?
Hı hı.
Diyemedim de. O zaman şey tepsi ağır oluyor.
Yakmam ben.
Çünkü şöyle konek olmuyor.
Ben hiç yağlamam.
Yağla bir dahakine.
Yani yağlamam derken yani yakmam ya. Yağlarım da.
Yaktın mı güzel olur, konek olur. Bu arada şey de kaynıyor mantı suyu. Evet sevgili takipçilerim.
Şimdi fırına girmeye hazır.
Getir hadi.
Hı.
Piştikten sonra görüşürüz. Şöyle suyumuz da kaynıyor. Melisa da kuzum diyor çocuğa.
Evet değerli takipçilerimiz, şöyle görmüş olduğunuz gibi biz tepsimizi pişirdik. Sıra geldi yemek molasına. Yemek yapıyor arkadaşlar. Şöyle mantı getirdim. Mantımız vardı. Suyumuz da kaynadı. Hı, şöyle bolca pişireyim. Hep beraber yiyelim.
Ayşe de bir pakır salata etti.
Ama nasıl güzel oldu bu salata.
He, güzel olur.
Hı.
Malzemesini niye öyle büyük doğruyor?
Neyi? Melisa olur. Salata mı?
He.
Yok, büyük değil, gayet normal çoban salatası.
İyi. Bu yemek yanında yediğimiz soğan. Dışarıda soğanımız vardı.
Yemek hazırlığı, hadi içeri götür.
Anne ağızda sen var.
Neyse arkadaşlar, bir bana.
Aa.
Bugünlük de bu kadar olsun. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Vallahi sini de var arkadaşlar, süper olmuş. Keşke sizler de burada olsaydınız da bir tat, tatsaydınız. <laughs> Hoşça kalın, herkeslere hayırlı akşamlar.